Eğitim Bir Sen Genel Basın Yayın Sekreteri Ali Yalçın, il ve ilçelerden yaklaşık yüz üyenin katıldığı İl Divan toplantısında yaptığı konuşmada eğitimin ve öğretmenlerin sorunlarına değindi. Yalçın, krizdeki Yunanistan'da bile öğretmenlerin maaşları bizdekinin iki katından fazla. Hükümet merkezi yönetim bütçesinden iki bin on bir yılında yüzde on nokta doksan ikisini eğitime ayırdığını açıkladı. Eğitime en çok kaynak ayrılıyor ama eğitimciler okulları ayakta tutmak için tabiri caizse dilencilik yapmaktan kendini kurtaramıyor. En fazla pay eğitime ayrılıyorsa biz eğitimciler neden hissetmiyoruz dedi.
Ek ödemede kamuda denge sağlanmaya çalışılmıştır. Mantığı budur. Eşit işe eşit ücret sloganından hareketle denge sağlanmaya çalışılmıştır. Ama kamu maliyesi dengesi göz önünde bulundurularak öğretmenler kapsam dışı bırakılarak öğretmenlerin ve öğretim elemanlarının dengesi bozulmuştur. O E C D verilerine göre Lüksemburg'da öğretmen on beş yıllık aynı öğretmen yüz on iki bin dolar yıllık alırken Almanya'da altmış üç bin dolar, Fransa'da otuz beş bin sekiz yüz dolar, İspanya'da elli iki bin altı yüz dolar alıyor. Polonya'da bile on yedi bin yedi yüz elli dolar alıyor. Yıllık. Ek ders dahil. O E C D ortalaması ne? kırk bir bin yüz dolar. O E C D ortalamasını aşağıya çeken nedenlerden birisi Türkiye'de verilen ücrettir.